Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Diyarbakır Hasan Paşa Hanı'nı gezeceğiz.
Hi guys. Evet, Hasan Paşa Hanı'nda yıllardan beridir tarih kokan bir şey olduğu için
Atakan.
Atakan. Muhammed Ürpür gitme. Burası da Hasan Paşa Hanı'nın iç tarafı. Tesbihler, kahvaltı yerleri, çektikler
Gelin oradan bir şeyler alalım.
Evet, burası bu kadar. Burada kahve var. İçerisi ne?
Gel gel şuraya çık gel. Hı. Burası değil, burası değil. Burası kısa. Şuraya. Arkadaşlar bunlar beni bir yere çıkarıyor. Arkadaşlar şu an çok tehlikeli yaşıyorum. Bak. İnsanlar var. İnsanlar var. İnsanlar var. Arkadaşlar hoş geldiniz. Devam ediyoruz.
Kahvaltı ve ciğer kebap aşağıdan. At
Bak arkadaşlar bu abimiz yanına tekrardan yine geldik.
Hoş geldiniz efendim. Saygılar. Meşhur Dibek Kahvesi Hasan Paşa Dibekçisi 1568 yılında buradadır. Bu dibek beyin damarını açıyor. 15 yaş gençleştiriyor, kısmeti açıyor, zenginleştiriyor, güzelleştiriyor. İçen arkadaşları buraya bekliyoruz. Hasan Paşa Dibek Kahvesi.
Takipçilerimiz buraya gelirse indirim.
Takipçiler takip etmeye devam etsin efendim. Saygılar.
Evet.
İkrama devam.
Evet abi.
Evet abi.
Videomuz açık bir şekilde devam ediyoruz.
Aynen. İkram edin mi tekrar?
Et abi. Et sen ikram et tekrardan bize.
Tamam abi. Buyurun.
Aşık oldum ya.
Şöyle ikramı gösterelim.
Evet, Diyarbakır'dan gelip kanalımızın ismini söyleyenlere ikramımızdır.
Buyurun. Aynen. Buyurun. Ne demek abi?
Dur arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Pazarlık aşamasına geçeceğiz.
Aynen. <laughs>
Şarkı bitiyor mu?
Arkadaşlar bugün Söğütlü Han'dayız. Diyarbakır Çok güzel. Diyarbakır'ı çok sevdim. Gerçekten. İnsanları mükemmel. Dur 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 dur. Geldiğimiz yere bak. Turgut Özal yer almış. <laughs> Oğlum biz az önce burada.
Bir dakika, nasıl oldu?
Nasıl oldu hakikaten? Ha? <laughs> Şeye girdik. Bu ters bir iş şu an. Nasıl oldu? Abi burada Sülüklü Han çarşısı neresi?
Yukarıda üçüncü sokakta.
Dümdüz gidelim mi?
Evet, Babi 2 3.
Üçüncü, teşekkürler. Teşekkürler. Arkadaşlar biz az önce buralardaydık. Böyle gösterebilirim. İnşallah tekrardan oraya gideceğiz. Welcome to Sülüklü Han. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır ve Sülüklü Park. Sülüklü Park'a doğru yürüyoruz. Aslında videoyu birkaç gün önce açacaktık, açamadık. Birkaç takım sıkıntılar oldu, unuttuk. Mardin'e falan gittik, Batman'a gittik. Şanlıurfa'ya. Şu an Diyarbakır Sülüklü Park'a doğru yürüyoruz. Çay içeceğiz.
Hocam konum var mı?
Mardin'den şöyle bir şey aldım. Sülüklü Park yerine maden şekeri. Kutu açılım videosu da çekeceğim. Tut eleman. Video bozuldu, öyle yapmazsan sevinirim.
Ha, I'm sorry.
I'm sorry. Bu kafamdaki Mardin'de bir ablam yaptı bana. Çok güzel oldu. Bilmiyorum, şu an Apo bozmuş, tekrardan onu yaptı.
Vallahi bugün birden.
Evet. Bir haftadır doğudayız.
Buradan sonra Karadeniz turu yapacağız.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buralar şu an ayakkabı çarşısı galiba. Oğlum pır gitmeyin. Arkadaşlar utanıyorum.
Are you bored?
The passenger. Here is Diyarbakır.
Come to Dubai. Söylenmedi hiç.
Evet. Hi guys.
Hi guys. Bademli çikolatamızı aldık. Şimdi Stüdyo Park'a çay içmeye gideceğiz.
Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Kemal ama
Çayla birlikte bunun tadını size söyleyeceğiz.
Evet, ne düşünüyorsun?
Düşüncelerimi söyledim ya.
Apo konum açık mı? Hadi buraya gel.
Evet, tarihi mekan olarak dur ben tutuyorum, herkes konuşuyor.
<laughs>
Hızlı konuşuyorum oğlum. Konuşsana, niye beni uzaklaşıyorsun? Lan oğlum seni gösteriyorum.
Evet.
Arkadaşlar beni gösteriyor.
Bir dakika dur. Nerede?
Arkadaşlar götür bizi gittiğin yere bölümümüzde Diyarbakır Ulu Cami'deyiz. Şu an açımız ters olmuş olabilir. Videoları birleştirdiğimizde onu fark edeceksiniz. Biraz yorgunluk çöktü. Bu arada biz burada kaldık. Dönüş bileti alamıyoruz. Hakkımızdan hayırlısı olsun. Ne olacak? Video ters olacak ha bu arada birleştirdiğimiz. Evet arkadaşlar, Ulu Cami'deyiz şu an. Çok güzel. Neyse ayakkabılarımı çıkarayım topu. Arkadaşlar Ulu Cami'nin kuş bakışı görüntüleri. Burası daha önceden kiliseymiş. Gerçekten çok güzel. Merdivenleri. Böyle yatıyorsunuz. Oy, tavanı da güzelmiş.